Neredeler onlar şimdi?
Yazılı adresteler abi.
Güzel. Arkadaşlar nerede?
Henüz işleri bitmedi abi.
İyi, güzel. Tamam, şimdi birlikte gidin. O daha önce söylediğim adrese gidin. Çopur adında adam var, bilirsiniz zaten. Kel kafa, gözlüklü, ince, ufak tefek bir şey.
Evet. Evet.
Onu hemen birlikte alın dedim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Atiker'in sunduğu Tırtlar Vadisi reklamlardan sonra devam edecek.
En iyi jilet budur. Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor. İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Kaleci Maier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot, Fenerbahçeli Cemil. Hepsi şöhretlerini bu bıçağa borçludurlar.
Komanashi jiletleri tüm marketlerde ısrarla isteyiniz. Hazır bulun.
Ağlama bebek. Cici bebek. Güzel bebek. Uslu bebek ol bakayım.
Atiker'in sunduğu Tırtlar Vadisi devam ediyor.
Ne lan bu? Böyle mi getirin dedim ben size? Götürün. Benzini dökün yakın. Ha, bacağının bir tanesini de sağlam getirin bunu. Malum yere göndereceğiz. Hadi bakayım. Oo!
Oh! İşte şimdi oldu. <laughs>
Yalnız abi biraz zor oldu. Çok kıprandı biliyor musun? Ama biz gerekeni yaptık.
Ne? Okey. Harikasınız, harikasınız. Şimdi aynen onu nereye gönderiyorsunuz? Biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz abi. Biliyoruz abi.
Ha! Şimdi siz <laughs> çok buradan da güzel kelle paça olur ha!
Evet abi.
O adresi götürün, kelle paçayı hazırlasın, beni arasın.
Tamam abi. Tamam abi.
Hadi bakayım. <laughs> Vay çopur, vay! <laughs> Adana merkez, rahat olamazsın herkes. <laughs>
Atiker Tırtlar Vadisi'ni sundu.
Nedir sıkıntı?
Alın terimizin karşılığını isteriz.
İsteyin tabii. Hakkınızı istiyorsunuz. Hakkıyla çalışın, ben de arkam. Gelin efendi olun. Adam gibi derdinizi anlatın, ekmek götüremiyorlar sizin yüzünüzden. Sıkışık mıkışık. Pazarlık yapmaya gelince yapıyorsunuz.
Onlar ödemiyorsa siz ödeyin.
Sevdim seni horoz. Baba yiğit adamsın. Sözünü esirgemiyorsun.